Düşün düşün ne yapacağımı bilemiyorum. Vallahi bir çıkış yolu bulamıyorum ben. Harun da top attı bizi gitti ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu bizde kalacak top mu? Hayır. Seren'e verecek olsam kendiyle beraber bütün gemileri de yakacak. Tanımıyor muyuz Seren'i? Vermesem vicdanım beni yakacak. Ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Evet. Onu görüyorum.
Ne? Ne? Vallahi şu anda bu strese bir de karbonhidratla başa çıkabilirim. Karışma bana.
Tabii tabii. Tabii asla karışmıyorum. Benim kadarını yeme ama. Şunları ye, bunları yeme.
Tamam. Cüce olursa söyleriz bir tane daha.
Tamam. Yok edelim. Ha? Yok edelim.
Aslında en doğrusu o biliyor musun? Sonuçta herkes yandı bilmiyor mu bunu?
Ha? Yakalım. Yalan da söylememiş oluruz yakarsak. Alalım yakalım.
Ama yanmadı sonuçta. Sonuç olarak da yanmadı. Böyle de bir gerçek var.
Var.
O zaman da senin haksızlık etmiş olmayacak mıyız?
Ama şimdi böyle yaptığında da neler olacağını sen söyledin ya.
Orası öyle.
Öyle. Yazı tura atalım. Bizden çıksın. Taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas ne alaka? Tamam ya ben buldum. Tamam ben buldum.
Hayır yani vermemişse daha çok şüphelendireceğim. O zaman ne yapacağım? Ama vermişse ne yapacağım esas ya?
Seren'i akşam karşıma alacağım.
Ha.
Kızım diyeceğim böyleyken böyle bütün opsiyonları masaya yatıracağım. Sonuçta Harun bu diski Seren karar versin diye saklamamış mı?
Hı.
O zaman Seren karar versin abi.
Hı, mantıklı evet yani. Aziz Uras.
Uras. Oğlum görünüyorsun.
Bozacağım ya.
Görünüyorum, bozacağım. Evet. Seren'e bakıyordum çünkü onunla konuşacaktım. Benimle görüşmüyor da.
Hı. Konuştuk iyi. Tabii başka bir şey söylemedi.
Oh, iyi. Ben olanlar hakkında üzgünüm. Anne biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Uras biliyorum.
Güzel. Ben gideyim.
Sen de yeter.
Ben yiyeceğimi yedim. Daha fazla yemeyeyim. Görüşürüz. Ulan Harun Hoca, ulan Harun Hoca yapılacak iş var, yapılmayacak iş var ya. Seren'e vereceğim diyor. Ben hani o annemden almam.
Uras!
Harun Hoca?
Söyle kim?
Kim?
Bizi İsmail Bey'e öten köstebek kim? Söyle.
Ben bilmiyorum ki.
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum. Ben yalan söylemem yani.
Dün istifanı geri çekmek için odama geldiğinde hard diskin kaybolduğunu nereden biliyordun peki?
Hocam siz aldınız ya, Maral bana söyledi ya siz.
Gözlerini kaçırma. Sen benim aldığımı sonra öğrendin.
Sonra öğrendim.
Hı hı.
Sonra. O zaman zaten nasıl bileceğim ki hocam?
Soruya soruyla cevap verip zaman kazanmaya çalışma. Ben de sana bunu soruyorum.
Hocam zaman kazanmıyorum. Şimdi birimiz karıştırıyor. Birimiz süreleri karıştırıyor ve biz bunun sonucunu bulamıyoruz ama ben bunu bulacağım. Biraz düşünelim, ben de bunu bulacağım hocam, evet.
Uras. Uras yemedim.
Yemedi. Harun Hoca, Evren, Anne. Ne yapıyorlar ya bu odada?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.